Evet sevgili arkadaşlar, bugün iki bin yirmi üç yılında gelmiş olunan bir soruyla karşınızdayız. Şimdiye kadar dikkat ederseniz hep bilgi ağırlıklı sorulardı. Bu sefer de sizin daha iyi bilebildiğiniz yorum sorusu. Hemen bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Aslında uzun bir metin, hemen hızlı ola-, gerekli olan yerleri okuyalım. Ahzab yirmi birinci ayette Allah'ın elçisinde sizin için güzel bir örnek vardı. Daha sonraki zamanlarda bunun üzerinde hani Üsvei Hasene olarak daha önceden durmuştuk. E, taklit değil örnek kelimesini kullanması dikkat çekicidir. Çünkü örnek alınan kişi örnek aldığı kişiyi davranışını niçin yaptığını bilir. Ama taklit eden ise bunun neden olduğunu bilmez. Bir gün Peygamberimiz namaz esnasında terlikten çıkarmış, cemaatte çıkarmış. Neden yaptıklarını sorunca da pislik olduğunu e, ifade etmiş. O zaman e, gelin bakalım aşağıdaki seçeneklere. A. Hazreti Muhammed'le uymada bilincin ön planda tutulması. Hazreti Muhammed'in örnek almada ahlaki özelliklerin ön planda tutulması, Hazreti Muhammed'in ibadetleri uygularken çeşitli şartları yerine getirdiği, Hazreti Muhammed'e uymanın Kur'an-ı Kerim'e uyma e, anlamına geldiği, Hazreti Muhammed'in ahlaki özelliklerinin e, Kur'an-ı Kerim'e uygun olduğu. Baktığımız zaman e, bir kere e, bir insan e, namazı, orucu birisine bakarak taklit yapabilir arkadaşlar. Ama burada dikkat çekiyor. Özellikle güzel bir örnek, örnek olması ve Peygamberimizin pislik olarak e, terliği çıkarma sebebi otomatikman e, Adana arkadaşlar kesin uy-, e, Hazreti Muhammed'e uymada bilincin ön plana çıkarması gerektiği. Yoksa buradaki e, ahlaki özellik ön tutulduğu, ibadetleri yaparken şartların getirildiği, Hazreti Muhammed'e uymanın itaat bununla da bir alakası yok. Ahlaki özelliklerin, yani şunlara baktığımız zaman olmadığını görebiliyoruz. Otomatikman cevabımız Adana. Allah'a emanet olun.